Geceydi. Arabanın motoru birden titredi ve sustu. Farların ışığı önümüzdeki ormanı solgun bir şekilde aydınlatıyordu. Direksiyona sıkıca tutundum. Kalbim hızla çarpıyordu. Telefonumu çıkardım, şebeke yoktu. Bir an sessizlik çöktü. Sadece motorun soğurken çıkardığı tıkırtılar ve ormandan gelen cırcır böceklerinin sesi duyuluyordu. Yanımda kimse yoktu. Yalnızdık. Tamamen yalnızdım. Karanlık yolda yürümeye başladım. Toprak zeminin üzerinde adımlarım yankılanıyordu. Soğuk rüzgar yaprakların arasından uğuldadı. Uzakta neredeyse silik bir ışık gördüm. Işığa doğru ilerledikçe karşıma eski, yıkık dökük bir köy çıktı. Taş evlerin duvarları yosun tutmuştu. Çatılar çökmüş, camlar paramparça olmuştu. Sanki yıllardır kimse yaşamamış gibiydi. Ama köy meydanında tek bir ev dimdik ayaktaydı. Pencerelerinden loş bir ışık sızıyordu. Ve kapının önünde yaşlı bir adam sessizce beni izliyordu. "Hoş geldiniz," dedi. Sesi ürkütücü bir dinginliğe sahipti. Kendimi tanıttım, başıma gelenleri anlattım. Adam başıyla kapıyı işaret etti. "İçeri buyur." Adımlarım ahşap zeminde gıcırdarken içeri girdim. Ev dışarıdan bakıldığında küçük görünüyordu ama içerisi uzun bir duraksama, sanki sonsuz bir boşluğa açılıyordu. Koridorlar normalden uzun, duvarlardaki tablolar, gözlerimi nereye çevirsem bana bakıyordu. Misafir odasına geçtik. Duvarlarda eski fotoğraflar asılıydı ama fotoğraflarda yüzler bulanık ve silikti. İnsanların gövdeleri vardı fakat yüzleri yoktu. Adam sandalyeye oturdu. Derin bir sesle, "Bu köy yıllar önce öldü," dedi. Ağır bir sesle, "Bir gecede hepsi yok oldu." Sesi daha da ağırlaştı. Gözlerim onun yüzüne odaklandı. Ama gözleri sanki boşluğa açılan karanlık çukurlar gibiydi. Kalkıp kapıya yöneldim ama kapı yoktu. Biraz önce geçtiğim koridor kaybolmuştu. Yerine sonsuz karanlığa açılan bir geçit vardı. Arkamdan ayak sesleri yaklaştı. Yavaş ama net. Başımı çevirmeye cesaret edemedim. Soğuk bir nefes enseme dokundu. Adamın sesi kulağımda yankılandı. Fısıltıyla, "Burası senin de evin artık." Ve o an ışık söndü. Karanlık her yeri sardı.